Bu ikinci kısmında ilk olarak Zirve Soylu, nefret suçları hedefindeki trans kadınlar başlığı altında son bir yılda yaşadığı bir takım problemler var. Kendisi anlatacak, dinleyeceğiz. Ardından da avukat Meryem Kavak, yargıya taşınan nefret suçu vakalarında hukuki süreci anlatacak. Söz şimdi Zirve Soylu'da. Buyurun. Açık, evet. Sanıyorum açık.
İlk önce şunu mu basıyorum? Böyle. Değil mi?
Evet, şimdi.
İlk önce kendimden bahsetmek istiyorum size. Ben Zirve, 22 yaşındayım. İstanbul Beylikdüzü'nde yaşıyorum. Yaklaşık bir seneden beri çetelerle mücadele ediyorum. Yani bu çeteler nasıl diyeyim, günlük 100 ila 150 lira arasında trans kadınlardan veya normal kadınlardan haraç kesiyorlar. Hukuki anlamda mücadele etmeye çalışıyorum. Daha olayın ilk başında biz 5 kişi olarak başladık aslında. Şikayette bulunduk. Ama sonradan arkadaşlarım darp ya da eziklemelere dayanamayaraktan ya farklı şehirlere gittiler ya da şikayetlerini çekmek zorunda kaldılar. Yani bu eziklemeler dediğim işte darp etme, evlere baskın ya da bir takım senetler imzalatma gibi her türlü şiddete maruz kalıyorlardı. Hukuki süreçte birçok yere başvurduk. Ama hiçbir destek alamadık maalesef. İşte savcılıklar olsun vesaire olsun. Nasıl anlatabilirim? Heyecan yaptım. Heyecanımı maruz görün, kusura bakmayın. Hiçbir destek alamadık. Onun haricinde en son bu olayda bir pitbull'lu saldırı olayı oldu bana. Bu çeteler tarafından oldu. Çeşitli yerlerimden yaralandım. Polis geldi olay yerine. Ay anlatamıyorum. <laughs>
Rahat olun, rahat olun. Burada herkes, burada herkes sizi dinlemek için bulunuyor.
Panik atağım var benim.
Rahat olun, içinizden geldiği gibi. Yani neler yaşadığınızı herkes duymak istiyor.
Saldırının ilk olduğu anda, yani için hani şikayetini geri çekmen için yapılan bir saldırı olduğunu ve hani olay anında yaşanan polis geldikten sonra kısmını anlatabilirsin.
Sadece orayı.
Hı hı.
Bu çeteler ben caddede çalışırken olayın 2 gün öncesinde gelip beni tehdit ettiler. Şikayetlerimi geri almamı istediler. Ben şikayetimi geri çekmeyeceğimi söyledim ve oradan taksiyle uzaklaştım. 2 gün sonra çetelerin yanında çalışan kişiler, yani isminin Gökhan olduğu kişiler gelip işte sana Gökhan bu caddede çalışmayacaksın demedi mi deyip beni oradan uzaklaştırmaya çalıştı. Ben de kendisinin muhatabım olmadığını, Gökhan'la konuşmak istediğimi söyledim. O da tamam diyerek arabayı diğer arkadaşına arabayı getirmesini söyledi.
Arabanın içinde ben Gökhan var sanıyordum ama oysa ki yokmuş. Araba full filmli. Arabanın içine eğildiğimde arkamdan pitbull saldırdı. Bacağıma saldırdı. Bacağımda ciddi hasarlar oldu. Sonra beni arabanın içine itiklediler. 6-7 dakika boyunca hem pitbull'un şiddetine hem de kişilerin şiddetine maruz kaldım. Tabii yani normal yumrukla değil, ellerinde muştalar vesaire vardı. Araba aynı anda da hareket ediyordu. Kaşım yarıldı, dudağım patladı, dişlerim döküldü. Bacağım zaten gidik. Sonra beni yol kenarında attılar. Ben polisi aradım. Hemen aklıma gelen iki şey polisi aramak oldu. Polis olay yerine geldiğinde işte ne oldu vesaire. Oysa ki beni ne olduğunu çok iyi anlayabilecek konumdaydım. Çünkü kanlar içindeydim. Gülerek işte kendi aralarında konuşmaya başladılar. Olay anında çok darp aldığım için fazla ne söylediklerini hatırlamıyorum. Şeyi sordular. İşte yapanların kim olduğunu sordu. Belli mi diye sordu. Ben belli olduğunu söyledim. Ambulans istediğimi söyledim. Bana ambulans çağırmak yerine taksiyle gitmemi söylediler. Ben taksiye bindim. Arabadan attıkları zaman arkadaşlarımı aramıştım. Arkadaşlarım taksiden in bizi bekle dedi. Öyle ambulans çağırdılar. Hukuki süreçte de işte daha öncesinde İstanbul'da bir dernekle hareket etmiştik. Maalesef ki bu derneğin avukatı suç duyurusunda bulunduğunu biliyorduk ama meğer suç duyurusunda bulunmamış. Biz tam bir seneden beri yani tam bir korunaksız olarak yaşıyormuşuz. Şikayeti yokmuş bu şekilde.
Evet, bu süreçte nerelerden yardım istediniz, alamadınız? Çünkü dediniz hani yardım için başvurduk birçok yere, olmadı.
İstanbul'da bir tane derneğe başvurduk. Yine LGBT örgütünün bir derneğine.
Evet.
İsmini vereyim mi?
Tabii tabii verin.
İstanbul LGBTİ Derneği'ne başvurduk. Oranın avukatının suç duyurusunda bulunduğunu biliyorduk ama hiçbir şekilde suç duyurusunda bulunmamış. Biz işte ne oldu, ne bitti dedikçe işte savcının kararı, savcıya kaldı. Hep böyle bekledik. O süreç içerisinde biz suç duyurumuzun olduğunu bilirken evlerimiz basıldı. Sonra caddede silahlı saldırılara uğradık. Kimimiz darpa uğradık. Sonra işte tekrar avukata başvurduğumuzda avukat şey dedi bize, işte savcının elinde yine tekrar dedi. Biz kendi aramızda tekrar adliyeye gitmeye karar aldık ve adliyeye gittiğimizde bizim hiçbir suç duyurumuzun olmadığını öğrendik. Sonra işte bu en sonki olayda Pembe Hayat'tan Buse abla yardımcı oldu bana. Çünkü psikolojik etkileri çok büyüktü. Atlatmam çok zordu. Çünkü ben Buse abladan yardım istemek yerine Buse ablaya psikolojik olarak şunu sordum. Hukuk hakkında çok bir bilgim olmadığı için Buse abla, onların bana yaptığını ben de onlara yapsam ceza alır mıyım diye sorduğumda onda otomatik bir etki uyandırdım. Benim o olaydan itibaren hem sekreteryam hem de psikoloğum gibi davrandı. Aslında çok yardımcı oldu bana. Bu şekilde şu an ilerliyoruz Meryem Hanım'la birlikte.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Meryem Hanım, söz sizde. Hukuki süreç nasıl işliyor? Problemler neler? Sizden dinliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Zirvenin olayıyla ilgili olarak ben sunumun en sonunda hangi aşamadayız ve savcılık aşamasında ve onlarla ilgili bir takım şeylerden bahsedeceğim. Ama ondan öncesinde bizim Türk mevzuatında ve Türk yargılama sistemi içerisinde yaşadığımız bir takım sıkıntılar ve karşımıza çıkacak, yani uygulayıcı olarak, avukat olarak karşımıza çıkacak bir takım sorunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikli olarak bu zirvenin bu yaşadığı mesele ve diğer trans bireylerin ve hem travestilerin hem trans bireylerin hem de eşcinsel yönelime sahip bireylerin ve toplumdaki diğer azınlıkların maruz kaldığı bir takım saldırı, mala yönelik suçlar, hakaretler, cinayetler ve birçok suç bizim yargılamamız içerisinde bir adi suç gibi algılanıyor. Ama uluslararası literatüre baktığımızda, uluslararası hukuka baktığımızda bunlar aslında bir nefret suçu olarak kabul edildiğini ve normal bir adi suçtan çok daha farklı olarak çok daha ciddi şekilde araştırıldığını ve cezalandırıldığını görüyoruz. Bizim mevzuatımıza baktığımızda nefret suçunun bir karşılığı olmadığını, ta ki 2014 yılındaki değişiklik, Ceza Kanunu 122. maddedeki değişiklikte bir karşılığı olduğunu görüyoruz. Şimdi nefret suçunun ne olduğunu sorduğumuzda hukuk fakültesinde nefret suçunun ne olduğuna dair bir anlatım yoktur. Bizim mevzuatımız içerisinde herhangi bir şekilde nefret suçunu tanımlayan bir madde de yoktur. Ne ceza kanununda ne de hukuk yargılamasında herhangi bir yerde nefret suçundan bahsedemiyoruz. Nefret suçunun en basit haliyle baktığımızda ön yargı sayıkıyla işlenen bir cezai suç olduğunu görüyoruz. Yani bir ceza kanunu anlamında bir suçun olması gerekiyor. Bu suçun da nefret sayıkıyla işlenmesi gerekiyor. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın tanımı bu yönde ve diğer uluslararası belgelerde de nefret suçu bu şekilde tanımlanmış oluyor. Nefret suçunun muhataplarına baktığımızda muhatap olan kişilerin esasen toplumda, Tanıl Bora'dan atıfla söylüyorum, daha az insan olarak görülen, yani kriminalize edilen, insan cemaatinin dışında algılanan ve bir takım doğuştan getirdikleri veya değiştirilemez bazı özellikleri nedeniyle bu suça kişilerin maruz kaldığını görüyoruz. Nefret suçundan bahsedebilmek için bir ceza hukuku anlamında suçtan bahsetmemiz gerektiğini söyledim. Ama buradaki ön yargı sayıkine bakmamız gerekiyor. Ön yargı sayıki dediğimizde mesela kişilerin ırk temelli, din temelli, etnik köken temelli, cinsiyet temelli, sağlık statüsü veya engellilik temelli Bir takım değiştirilemez özellikleri nedeniyle maruz kaldıkları suçlarda biz nefret suçu olarak tanımlıyoruz. Nefret suçu aslında hukuki bir tanımdan ziyade bir kimlik suçu ve bunu kişiler ceza kanununda nefret suçu tanımlanmıyor olması kişilerin aslında nefret suçuna maruz kalmadıkları sonucunu doğurmuyor. Şimdi nefret suçunun diğer suçlardan, normal bir adi suçtan ayıran en büyük özellik, bir kişi nefret suçuna maruz kaldığında, yani trans bir bireye yönelmiş bir saldırı olduğunda bunun adi suçtan farkı şudur. O kişi esasen sadece ve sadece trans olmasından kaynaklı olarak o saldırıya maruz kalmıştır ve aynı zamanda trans olan diğer bireylere yönelik bir mesajdır. Yani kişi herhangi bir trans sadece trans olmasından kaynaklı bu suça maruz kalır ve suçun sonuçları esasında bütün o trans bireylerin dahil olduğu grup üyeleri üzerinde sonuç doğurur. Çünkü zirvenin maruz kaldığı saldırı sonucunda basında yer aldığında birçok trans aynı şeyin kendilerinin başına da geleceğini ve bu şekilde çalışmaya devam ettiklerinde veya toplumda görünür olduklarında nefret suçuna maruz kalabileceklerini bilirler. Bu nedenle normal bir adi suçtan çok daha fazla zarar ve toplumsal barışı ortadan kaldırmaya yönelik suçlar olduğu çok açıktır. Ya da bir kişi etnik kimliği nedeniyle böyle bir suça maruz kaldığında, yani geçtiğimiz dönemlerde yaşadığımız, örneğin bir kişi sadece Kürt olduğu için dükkanı yakıldığında, failler esasen mağduru şahsi olarak tanımamakta veya ona bir husumet yöneltmemekte. Ama o kişi sadece o etnik gruba maruz üye olduğu için kendisi bu saldırının hedefi haline gelmekte. O yüzden nefret suçlarını adi suçlar gibi algılayıp adi suçlar gibi cezalandırdığımızda ceza siyaseti açısından etkin bir sonuca ulaşmamız mümkün olmuyor. Ceza kanununda burada bizi nefret suçundaki esas bakmamız gereken şey saik kavramı. Saik kavramına normalde biz ceza hukuku içerisinde sayıya çok fazla dikkat etmediğimiz bir yargılama sistemimiz var. Suçu biz neticesi ve hareketi olarak tanımlıyoruz. Kişinin o saldırıya niçin maruz kaldığı çoğu zaman yargılama makamları tarafından dikkate alınmaz. Bizim ceza kanunumuzda sadece töre sahikiyle işlenmiş kadına yönelik şiddet vakalarında töre saikinin dikkate alındığı ama bir kişinin niçin öldürüldüğü, niçin yaralandığı, niçin gaspa maruz kaldığı saikle ilgili biz çok fazla ilgilenmiyoruz. Saikle ilgilenmediğimizde de o vakanın bir nefret suçu olup olmadığını ortaya çıkarma şansımız kalmıyor. O yüzden nefret suçunu saike bakarak tespit ediyoruz ve eğer bunu bu şekilde tespit etmez ve bu şekilde cezalandırmazsak nefret suçları görünmez olarak kalmaya devam eder ve bununla toplumsal olarak mücadele etmemiz de mümkün olmaz. Bir saikin varlığını nasıl tespit edeceğimiz sorusu teknik bir soru.
Yani şu soruyu mu cevaplayacağız biz bir vaka olduğunda? Kişi, fail, mağdura yönelik şiddet eylemi esnasında ne kadar nefret duygusu veya ne kadar düşmanlık duygusu besliyordu? Bunu niceliksel olarak ölçecek miyiz? Soru bu. Ama Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın bu soruya verdiği yanıt ve uluslararası hukukun bu soruya verdiği yanıt, bu tamamen öznel ve psikolojik bir durumdur. Bizim kesinlikle bunu ölçmek ve tartmak gibi bir yol izlememiz mümkün değildir. Çünkü yargılama içerisinde ne kadar nefret duyduğunu bizim tespit etmemiz mümkün değil. Buradaki esas mesele suçun işlenmesinin motivasyonunun bir nefret saiki olup olmadığını anlamaya çalışmamız gerekiyor. Ceza kanunlarında birçok ülkenin ceza kanununda nefret saiki ile işlenmiş nefret suçları tanımı var. Bununla ilgili iki farklı model var. Düşmanlık modeli ve ayrımcı seçim modeli. Zamanımız kısıtlı olduğu için bunları çok uzun anlatmayacağım ama düşmanlık modeli dediğimiz modelde failin fiilin işlendiği esnadaki ruh hali ve birebir nefretin ispatına yönelik olarak suçun kurucu unsuru olarak saikten bahsediliyor. Bu genel olarak uygulanan bir model değil. Daha çok Anglo-Sakson Avrupa'da, Amerika'da ve İngiltere'de ve Çek Cumhuriyeti'nde düşmanlık modeli uygulanmakta. Ama esasen bizim yargılamamıza benzer yargılaması olan Agit bölgesi içerisindeki diğer ülkelerde ayrımcı seçim modelinden yola çıkılarak nefret suçu tanımlanmış. Ayrımcı seçim modeli dediğimiz şey de mağdurun sadece korunan özelliği, herhangi bir korunan özelliği, örneğin cinsiyeti, örneğin cinsel yönelimi veya etnik kimliği nedeniyle o suçun hedefi haline getirildiğinin kabul edilmesiyle nefret suçu tanımlanıyor. Bizim için de en uygun olan yöntem olarak yargılama makamlarımızı düşündüğünde ayrımcı seçim modelinin kabul etmemiz gerektiği ve bu şekilde devam etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda çalışma yapan bütün akademisyenler ve sivil toplum örgütleri de ayrımcı seçim modelini bizim ülkemiz için önermekte. Nefret suçunun tarihsel gelişimine baktığımızda aslında çok uzun bir tarihsel gelişimden bahsedemiyoruz. Sadece 1920'lerde Amerika'da siyahlara yönelik saldırılarla ilgili olarak FBI'nin bir dönem farklı bir soruşturma modeli izlediğini görüyoruz. İlk defa 78'de Kaliforniya'da kabul edilmiş. Agit bölgesi içerisinde 2003 yılında bu konuda bir Bakanlar Konseyi düzeyinde bir toplantı yapılmış ve nefret suçunun esasında Agit üyesi bütün ülkelerde farklı düzeylerde bir sorun olarak ortaya çıktı ve her ülkelerin de kendi mevzuatlarını bunu dahil edeceklerini, özel olarak bu suçları izleyeceklerini ve bütüncül bir yaklaşımla suçların engellenmesi yönünde bir yaklaşım geliştireceklerini taahhüt ettiklerini biliyoruz. Şu anda Agit üyesi 56 ülkeden 48 tanesinde nefret suçu tanımlanmıştır ve ayrıca cezalandırılmaktadır.
Türkiye'de bir AGİT üyesi ülke olarak nefret suçunu cezalandıracağı yönünde bir taahhüdü var. Ama taahhüdünü ne kadar yerine getirdiğini birazdan değineceğim. Bizim burada nefret suçlarında niçin özel bir düzenlemeye ihtiyaç duyduğumuz, yani bu haliyle ceza yargılamamızın yeterli olup olmadığı sorusuna baktığımızda, eğer özel olarak bu suçu düzenlemezsek bununla hem etkin bir şekilde soruşturulmayacağını, kolluğun bu türden bir iddia ile karşı karşıya geldiğinde mağdurları çok fazla dikkate almayacağını, savcılık makamının eğer suçun kendi tanımında böyle bir sayıka özel atıf yoksa savcılık makamının bu konuda bir araştırma yapmayacağını, ayrıca yargılama makamlarında alt sınırdan uzaklaşmaktansa normal bir adi suç gibi yargılayacağını gördüğümüz için özel olarak düzenlenmesi gerekiyor. Bunun bağımsız bir suç mu yoksa bir suçun ceza arttırım sebebi mi olarak düzenleneceği konusunda da yine doktrinde tartışmalar var. Eğer bağımsız bir suç olarak düzenlersek, suçun kurucu unsurunu, nefret unsurunu suçun kurucu unsuru olarak ekler isek, bu aslında hani popüler bilinen anlamda kulağa hoş gelmekle birlikte uygulamaya geldiğimizde failin nefretine dair yeterli argümanı sunamadığımızda suçun kurucu unsurları oluşmadığı için cezasızlıkla sonuçlanabilir. O yüzden bağımsız bir suç olarak tanımlanması çok fazla tercih edilen bir yöntem değil. Daha pratik bir yöntem olarak cezanın arttırım sebebi olarak düzenlenmesi gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Mala zarar verme suçu normal olarak cezalandırılır adi bir suç olarak, ama mala zarar verme suçu eğer bir nefret saikiyle meydana gelmişse, kişinin korunan bir özelliği nedeniyle malına zarar verilmişse arttırım sebebi olarak düzenlenebilir ve bu şekilde suçun neden olduğu zararın daha büyük olduğu için daha fazla cezayla karşılanması da hukuk siyaseti açısından anlamlı bir şey olur. Bunun bir genel ceza arttırım sebebi mi yoksa her suç için ayrı ayrı arttırım sebebi mi olarak düzenleneceği de tamamen yasa koyucunun inisiyatifinde. Nasıl ki yaş küçüklüğü genel bir indirim sebebi olarak düzenleniyorsa, önyargı saiki de genel bir arttırım sebebi olarak düzenlenebileceği gibi her maddenin kendi içerisinde belli türden özellikle ağırlığı olan suçlar içerisinde arttırım sebebi olarak da düzenlenebilir. Bizim bu konudaki Türkiye'de çalışma yapan örgütlerin hazırladığı bir taslakta özel olarak hem her suç için ayrı ayrı arttırım sebebi olarak belirli suç tiplerine yönelik arttırım sebebi olarak uygulanması yönünde talepleri vardı. Şimdi hangi özellikler dahil edilmeli diye sorduğumuzda örneğin hangi önyargı saiklerinin ceza arttırım sebebi olarak kabul edilmesi gerektiği de bir belirleyici sebep. Örneğin ırk bütün ülkeler temelinde arttırım sebebi olarak sayılmıştır. Cinsiyet de bir arttırım sebebi olarak sayılmıştır. Engellilik hali. Cinsel yönelim birçok ülkede kabul edilmekte. Cinsiyet kimliği de kabul edilmekte.
Ama daha az yaygın olanlar mesleki bağlantı, siyasi bağlantı veya ideoloji gibi sebepler nedeniyle arttırım sebebinin ne kadar uygulanacağı tamamen ceza siyaseti açısından. Burada sayıkla ilgili son olarak söyleyeceğim şey, kişi o suçu irtikap ederken birden fazla sayıkın devreye girdiği noktada hangisine öncelik verileceği. Örneğin kişi hem o kişiye trans olduğu için bir ön yargı duyabilir. Aynı zamanda konuşma esnasında karşılıklı bir küfürleşmelerinde kendisinin öfkesi de bir sayık olabilir. Şimdi sayıkların çatışması durumunda eğer ön yargı sayıkı varsa esas olarak bunun öncelenmesi ve diğerlerinin yarışır gibi algılanmaması temel olarak arttırım sebebi olarak kabul edilmesi ceza siyaseti açısından daha anlamlı bir hale gelecek. Genel olarak bu şekilde bir düzenleme hepimizin yargılama esnasında bizim işimizi çok kolaylaştıracak bir düzenleme olacak. Ama Türkiye'deki mevzuata baktığımızda 2014 yılına gelene kadar nefretle ilgili veya ön yargı sayıkı ile ilgili töre sayıkı dışında herhangi bir arttırım sebebi olmadığını görüyoruz. Ama Türkiye AGİT'e üye, söylediğim gibi Avrupa Konseyi üyesi de bu konuda taahhütleri var. Taahhütlerini yerine getirdiğini Türk makamları insanlığa karşı bir takım suçları Türk Ceza Kanunu'nun içerisinde ben kanunlaştırdım. Bu nedenle ben taahhüdümü yerine getirdim şeklinde bir bazı savunmaları olmuştu. Ama yani birçok raporda Türkiye'nin esasında AGİT kriterlerini ve tavsiyelerini karşılamaktan çok uzakta olduğu ve ceza kanunlarında yeterli olmadığı yönünde raporları var. Bu raporlar ve Türkiye Sivil Toplum Örgütlerinin uzun yıllardır olan çalışmaları neticesinde 2014 yılında bir demokratikleşme paketi içerisinde bir değişiklik yapıldı. Biliyorsunuz Türk Ceza Kanunu 122. madde ayrımcılık suçunu düzenlemekte. Ayrımcılık suçunu da bir değişiklik yapıldı ve suçun adı